Yukarıdaki oyun tahtasında bir bölmeye gizlenmiş başa döndüren tuzak bulunmaktadır. Şekiller bu bölme üzerinden geçerse tekrar başa dönmektedir. Kare taşıma sırasında tuzak bölmeden geçtiği için başa dönmek zorunda kalırken üçgen için belirlenen taşıma işlemi başarıyla tamamlanmıştır. Buna göre tuzaklı bölme aşağıdaki konumlardan hangisinde olabilir? Karenin geçtiği yolları bulalım. Önce üçgenle başlayalım ya da üçgen çünkü e, bu durumdan yara almadan kurtulmuş. İki, iki birim yukarı gidiyor. Bakın buraya. İki birim sağa hareket ediyor. Buraya geldi. Yine iki birim yukarıya, bir birim de sola. İzlediği yol bu. Şimdi kare için aynısını yapalım. Kare sırayla iki birim yukarı gidiyor. Demek ki bu yolda tuzak yok. İki birim yukarı gitti. Daha sonra iki birim sola hareket ediyor. Buraya geldi. Ee, daha sonra üç birim aşağıya iniyor. bir, iki, üç birim yani buraya geldi. Daha sonra da e, bir birim sağa hareket ediyor. Bu noktaya geldi. Şimdi baktığımızda şıklarımıza C bir diyor. C birden geçiyor. <clears throat> Orada bir tehlike yok çünkü e, üçgenimiz de bu bölgeden geçmişti. D ikiye bakalım, e, karenin izlediği yol. D ikiden geçiyor. Yine üçgenimiz de o bölgeden geçtiği için orada bir tuzak yok. C dört. Bakın C dörtte sadece karenin adımlarını görüyoruz. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Mikado ince ve renkli tahta çubuklarla oynanan bir zeka ve el beceri oyunudur. İsmini aynı isimli eski Japon hükümdarından alır. Klasik oyunda on beş santimetre uzunluğunda kırk bir çubuk vardır. Oyuncu sayısında kısıtlama yoktur. Çubuklar bir demet olarak dik tutulup yere bırakılır. Böylece masa üzerinde gelişigüzel bir şekilde yayılırlar. Amaç alınmak istenen çubuk dışında başka çubuklara dokunmadan ve hareket ettirmeden olabildiğince çok çubuk to- toplamaktır. Yukarıda Mikado oyununun sonuna yaklaşılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında A, B, C ve D'nin uzunluklarının eşit olduğu söyleniyor. Bu ifademiz doğru. Ee, yukarıdaki metinde bize vermişti bunu, bakın. on beş santimetre uzunluğunda kırk bir çubuk diyor.
A ve B çubukları birbirine dik olabilir. Evet, olabilir. Açı değerini bilmiyoruz. Bu ifademizi de doğru kabul edelim. C ve D çubukları kesişir diyor. Bakın C ve D çubukları evet ne yapıyor? Kesişiyorlar. Bu ifademiz de doğru. B ve C çubukları paraleldir diyor. Fakat B ve C çubukları bakın bu noktada kesişiyor. Bu ifademiz yanlış. Bize yanlış olan ifadeyi soruyordu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Bir saatteki kısa çubuğa akrep, uzun çubuğa ise yelkovan denir. Çağdaş yukarıdaki duvar saatine saat on dört ve on dokuzda baktığında akrep ile yelkovan arasında oluşan açıları ölçmüştür. Çağdaş her saat başı duvar saatine bakıp akrep ile yelkovan arasındaki açıları ölçerek oluşan her farklı açıyı modellemiştir. Modellediği açılardan dik açıya model olanların sayısı yıldız, geniş açıya model olan açıların sayısı üçgendir. Buna göre üçgen eksi yıldız kaçtır? Çağdaş her saat başı duvara bakarsa saat üç ve on beşte dik açı olduğunu görür. Yine dokuz ve yirmi biri saat yirmi biri dik açı olarak görür. Daha sonra dört saat dörtte ve on altı sıfır sıfırda geniş açı. Yine beş ve on yedi sıfır sıfırda, bunlar aynı değerler çünkü değil mi? Aynı gösterimler oluyor. Geniş açı. yedi sıfır sıfır ve on dokuz sıfır sıfırda yine geniş açı olduğunu görüyor. sekiz sıfır sıfır yani sabah sekiz ve akşam sekizde yine geniş açı olduğunu görüyor. Bunlar zaten aynı değerler aslında. Bu durumda dört kere geniş açıyı, iki kere de dik açıyı görmüş olur. dörtten ikiyi çıkarırsak cevabımız iki oluyor. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Aşağıda gergin ve düz biçimde verilen ip üzerinde dört düğüm atılmıştır. Düğümler arasında K M'nin uzunluğu yirmi üç santim, L N'nin uzunluğu on altı santim ve K N'nin uzunluğu otuz santim olarak olduğuna göre M düğümü L düğümünden kaç santimetre uzaklıktadır? K M'nin uzunluğu yirmi üç santimetre verilmiş. Şu uzunluğumuz bakın yirmi üç santimetre olarak veriliyor bize. K N'nin uzunluğu tamamı yani otuz santimetre olarak verilmiş. L N'nin uzunluğu şu uzunluğumuzda on altı santimetre olarak verilmiş. Bu durumda otuz santimetreden yirmi üç santimetreyi çıkarırsak yedi santimetre N M arasındaki uzaklığımız yaptı. Şimdi on altıdan bakın yediyi çıkarırsak M ve L arasındaki uzunluğu buluruz. on altıdan yediyi çıkaralım. dokuz santimetre olarak bulduk. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.